Sadece dört gün kaldı. dört gün sonra Roblox'un açılıp açılmayacağı her şey netleşecek ve bugün sizlere yeni detayları söyleyeceğim. Artık son günlere yaklaşıyoruz ve bu videoyu sonuna kadar izlerseniz tüm bilgilerden haberdar olacaksınız. Fakat öncesinde videoda olduğu gibi bu videoda sizlere yine bedava Robux veriyorum. Robux istiyorsanız videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı, yorumlara Roblox isminizi yazın. Eğer kazanmazsanız üzülmeyin, yorumlar kısmına linke tıklayın ve bu siteden Robux alabilirsiniz. Eğer Robux ihtiyacınız varsa bu siteye bakın arkadaşlar. Sponsorluklar için teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Biliyorsunuz sizlere bahsetmiştim, Roblox birkaç hafta önce herkese böyle bir mesaj yolladı. Şöyle sayfayı Türkçe'ye çeviriyorum. dört Haziran iki bin yirmi beşten itibaren küçükler için bir güncelleme getireceklerini söylemişlerdi ve bu güncelleme de Türkiye'de açılması için yararlı bir şey. Çünkü adı üstünde küçükler için, yani küçük yaştaki oyuncular için düzenleme getirecekler. Kötü oyunları oyundan kaldıracaklardı. Ve sonra TikTok'ta video izlerken bir anda bana bildirim geldi. Instagram'dan bir takipçim bana mesaj attı. Evet görüyorsunuz, Galatasaraylı bir kardeşimiz büyük ihtimalle. Abi Roblox bunu paylaşıp sildi yeminle, ne demek bu diye mesaj attı. Şu anda siz sansürlü görüyorsunuz, biraz merak edin çünkü. Gerçekten ben de ilk gördüğümde dedim ki oha falan filan dedim ama şimdi hazırsanız sansürü açıyorum. üç, iki, bir. Evet, bir Roblox logosu ve bir kilit işareti var. Üstte de bir yazı yazıyor arkadaşlar. Arkadaşın söylediğine göre Roblox bunu paylaşıp silmiş. Şimdi resme bir bakıyoruz, görüyorsunuz burada işte İngilizce bir şeyler yazıyor. Peki ya bu ne demek? Bunu hemen bir çeviriye atalım. O resimde yazan her şeyi bakın buraya yazdım, kopyaladım ve Türkçesi. dört Haziran'da sadece ana sistem değil, aynı zamanda yeni bölgesel genişlemeler de başlayacak. Burada az önce o bize gelen mesaj vardı ya, dört Haziran'da küçükler için güncelleme getirecekleri de. Diyorlar ki sonda yeni bölgesel gelişmeler de başlayacak. Yani bölgesel ne demek? Ülkelerden bahsediyor. Ayrıntıları sizinle paylaşmaktan heyecan duyuyoruz ve sonda ise C N T R yazıyor. Peki ya Roblox bunu niye paylaşıp siler değil mi? Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Bunu kesin olarak bilemeyiz. Bence ya yanlış tarihte paylaştılar. Yani belki de dört Haziran'da paylaşması gereken bir gönderiyi yanlışlıkla paylaştılar. Ya da gizli tutulmak isteniyor olabilir. Neyse ben bunu görünce tabii ki arkadaşlar araştırmaya başladım. Dedim acaba ne olabilir? Ve bir tane TikTok videosu buldum bu konuyla alakalı. Bu arada bunun hakkında yabancı söylentiler de buldum. Bak bu konuyla alakalı hatta böyle bir mesaj gördüm. Bir yabancı kişiden gelen mesaj. Bak çevirdiğimizde diyor ki Roblox bir şeyler paylaşıp sildi mi yoksa TikTok'ta gördüklerim sahte mi? Herhalde bu adamın da karşısına TikTok'ta hani bununla alakalı videolar çıkmış. Şimdi bir video izleyelim. Roblox sildiği paylaşımda gizli detayı buldum diyor. Ve bak herkes çok şaşıracak diyor. Bakın bakın yazı ne kadar normal dursa da diyor ve burada bir yazı var görüyorsunuz. Tamam devam edelim. Bakalım ne olacak. Yazı ne kadar normal dursa da sonda bayraklar var ve bunlar, aa bir dakika. Evet bakın burada bayraklar gözüküyor. Roblox'un kapalı olduğu ülkelerin bayrağı. Bir dakika, bu Türkiye, diğeri ne? Diğeri Çin galiba. Aynen Çin. Ve Roblox paylaşımı dört Haziran'ı işaret ediyor. Bekliyoruz demiş. Bakın bana atılan mesajda çocukta C N T R olarak gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Fakat başkasında, başka bu paylaşımı yakalayan birinde ise Çin bayrağı ve Türkiye bayrağı var. Bu arada şöyle bir bilgi aldım bak. Roblox'un kapalı olduğu ülkeler Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri falan filan derken Çin de var. Ve az önce de Çin ve Türkiye bayrağı gördük. Ve Roblox'un kapalı olduğu iki ülke bu yani. Allah Allah, bak şu anda teoriler gelmeye başlıyor. Bu arada gerçekten böyle teorilerinizi yorumlarda üretebilirsiniz. En güzel teorileri de Kalp atacağım, haberiniz olsun. Şu anda Roblox'un Twitter'ına girdiğimizde ise arkadaşlar öyle bir paylaşım göremiyorum. Hani görsem ben de daha detaylı incelerdim ama abi Roblox bunu paylaşıp sildi yeminle yazmış çocuk. Yani paylaşıp sildiğini iddia ediyor. Kesinlikle gerçek mi bu arada, öyle bir kanıtımız yok maalesef ama en azından böyle bir iddia var. Bunun hakkında bir TikTok videosu da buldum. Belki paylaşan kişiler bile aynı olabilir. Yani bana bu mesajı atan kişiyle az önce izlediğimiz o TikTok videosunu yapan kişi aynı olabilir. Kesinlikle bir bilgim yok ama sizlere gösterdim. Sizler de teorilerinizi yorumlara yapın. Hep birlikte bu gizemi çözmeye başlayalım. Yani Roblox arkadaşlar tarih belirtiyorsa illaki bir şey var bu tarihte. dört Haziran'da da zaten ben yine video atacağım. Sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Umarım yani güzel hayırlı bir haber alırız. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. O yüzden kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Roblox'un açılması için de videoyu beğenip yorumlara hashtag Roblox'uma dokunma yazın lütfen. Belki bu bir destek olur yani herkes için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere arkadaşlar.